BlockTube T V'de Türkiye'nin ilk ve tek yirmi dört saat canlı yayın kabiliyetine sahip e, sosyal medya kanalı, topluluk odaklı canlı yayın kanalı Web üç ve blokzinciri teknolojilerini ana odak noktamız olarak belirledik. Tabii bunların ekseriyetinde kripto varlıklar, ekonomi, borsa gibi girişimcilik dünyası, yatırım haberleri gibi farklı haberlere de dönem dönem yer vermeye çalışıyorum. Ben Mehmet Ali, çarşamba akşamı yirmi beş Aralık e, saat on dokuz kırk beş. Şimdilik herkese keyifli bir akşam üzeri diliyorum. Keyifli bir gece diliyorum. Yarın tekrardan BlockTube T V'de haber akışında görüşmek üzere. Hoşça kalın.